Belediye başkanı.
Daha çok adaların, kayalıkların yoğun olduğu bölgeler, Ege Denizi gibi o bölgelerde kullanılır. Zaten genelde hücum botçuluk da Yunanistan, Türkiye, Norveç gibi, işte Endonezya gibi adaların yoğun olduğu coğrafyaya sahip ülkelerde daha çok gelişmiş.
Hmm.
O tarz ülkeler daha çok bu tarz gemileri alma ihtiyacı duymuşlar.
Hı hı.
Bunların ataları da zırhlı gemiler dönemindeki torpido botlar.
Hı.
Zırhlı gemiler yapamayan ülkeler daha küçük boyutlu ama vuruş gücü yüksek gemiler üreterek böyle bir denge kurmaya çalışmışlar.
Hmm.
Oradan yola çıkarak zamanla gelişe gelişe özellikle Arap-İsrail Savaşı ile birlikte bin dokuz yüz altmışlı yıllarda hücum bot gemileri çok ön plana çıkıyor. İlk başta Suriye e, gemileri İsrail şeyini batırıyor. Sonra İsrailler bu konsepte alışıp bu sefer İsrailler tam tersini yapıyorlar. Böyle böyle birden altmışlı yıllardan itibaren hücum bot çok böyle popüler bir gemi oluyor.
Şey var, Osmanlı döneminde de böyle o gemilerin adı nedir? Böyle manevra kabiliyeti yüksek, öyle bir hikaye hatırlıyorum ben.
Osmanlı'da işte torpido botlarla başlıyoruz biz ona. E, batarya topumuz var. Bunun e, su üstüne etkili menzili e, on dört bin yarda, e, havaya da on bir bin yarda.
Hmm.
E, hava savunma topu gibi de kullanılıyor. Daha e, şey seri atımlı bir top. Yani seri atımlı top değil ama atım hızı daha yüksek olabiliyor.
Hı.
E, Deniz kuvvetlerinde de büyük oranda bu toplar kullanılmaktadır şu an. Bu arada Deniz Kuvvetleri'nde on sekiz tane hücum bot var. Bunlar Yıldız sınıfı hücum botu olarak geçiyor.
Öyle mi?
İki tane var. Yıldız ve Karayel. Bu e, beraber inşa edildiler.
Hı.
doksan yedi yılında hizmet etti.
Yıldız mı on sekiz yoksa Yıldız ve Karayel toplam mı on sekiz?
Yıldız ve Karayel dahil e, toplam on sekiz tane.
on sekiz. Aa, değil mi?
Şöyle şöyle ben e, Doğan sınıfı hücum botlar var.
Ama diğer gemiler
üç tane Doğan sınıfı hücum bot var. dört tane Rüzgar sınıfı hücum bot var. Bunlar e, aynılar. yetmiş altı yetmiş sekiz arası ve seksen dört seksen sekiz arası bunlar.
Hı.
Sonra Yıldız sınıfı var iki tane. doksan sekiz yılında, doksan yedi yılında giriyor. Sonra da Kılıç sınıfları. En çok Kılıç sınıfı var. doksan.
Biz Anamur Limanı'na geldiler e, ve halkın ziyaretine açıldılar. E, iki gündür e, bu gemilerimizi halkımız ziyaret ediyorlar. E, İnşallah e, yirmi dört Mayıs'ta da Nusret Mayın gemisi Anamur'da olacak. E, yirmi dördünde de vatandaşlarımızla birlikte hep birlikte e, Nusret Mayın gemisini de ziyaret edeceğiz.
Yoğunluk güzel gibi.
Tüm halkımızı davet ediyorum. İki gündür e, ziyaretçilerimizin, e, halkımızın büyük bir yoğunluğu var, ilgisi var. E, onun için çok teşekkür ediyorum. Bugün akşama kadar da Anamurlular, vatandaşlarımız gemilerimizi ziyaret edebilirler.
Efendim çok teşekkürler.